Arkadaşlar merhaba. üç Ekim iki bin yirmi dört Perşembe günü İrlanda'da Bellewstown denen bu kasaba gibi bir yer var. Oradaki yarışları seçmiş T C K. Evet, e, Bellewstown'da yedi koşulu program on altı sıfır beşte başlıyor. Birinci koşu yedili plasenin ilk ayağı Maiden dişi üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, baktığımız zaman oradaki ikinci koşu şu anda görüyorum. Banko ile başlayacaktık fakat iki numara burada maalesef altılı ganyan ilk ayağı yerine yedili presin ilk ayağı olmuş. Inamina, e, O'Connor'la Banko. İkinci koşu on altı otuz beşte handikap üç ve yaşlı İngilizler fix üç yaşında hepsi bin altı yüz metreye çıkacaklar. üç numara Sweet Verona, William G. Lee. yedi numaralı seven Eleven Slattery. on iki numara Are You In or Out? Var mısın yok musun arkadaşlar bunun Türkçesi. Are You In or Out? on üç numara Private Officer Sheridan. on numaralı Dolce Farniente Carol. Valla bu mutlaka yazalım bu at arkadaşlar. Hem Zofani yavrusu Tamayuz'dan geliyor. Bu, e, İngilizlerin, e, orijini. Evet. Dolce Farniente on numara. Ve beş numara Guest Star Whelan. Ya burada bence dört numara da yazmak lazım. Bu pas geçilmiş ama, e, bence bunu da yazmak lazım. dört numara Fa-, Finskal Annie. yedi atla geçelim burayı. üç, yedi, on iki, on üç, on beş, dört. Üçüncü koşu handikap. Dişi üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. E, bir numaralı Presence Banko. Yani altmış üç buçuk kilo ama zaten çok bakıyorum hani evet biraz şu elli yedi buçuk olan var, elli yedi var. Ama bunlar da, e, arkadaşlar zorlanır diye düşünüyorum. Bir banko. Dördüncü koşu on yedi kırk beşte handikap üç yukarı İngilizler ve bin metreye çıkacaklar. Burada da bir numaralı safkan Colin Kane'le Sunday's Orange. E, bu safkan eğer, e, belirli bir A G F'yi yakalarsa kesinlikle, e, Bu- Alternatif banko düşünebileceğiniz bir safkan. Ee, aynı şekilde iki numaralı arkadaşlar olabilir. Bakın bir ve ikiyi ben budur demiyorum ama bir ve iki e, belirli bir A G F yakalarsa alternatif olarak banko düşünülebilir. üç numaralı Devil's Angel, e, Davis ve sekiz numaralı Turn Up the Beat. Bu safkanların da e, gelirleri var görüntü itibariyle. E, bunlara belki e, on bir numaralı e, Clarin Bridge, Clary ve e, dokuz numaralı Art of Unity. Apprenti bu ama belli olmuyor arkadaşlar. Bakın bunların kendi atı bu. dokuz numara diyorsunuz. Şimdi nereden çıktı falan diyorsunuz. Bunların kendi atı, kendi jokeyleri. Ya bir şey yapıyorlar mı? Ya, yok. Safkan'ın yani büyük bir şeyi yok. Ee, ne der onu? Evet. Büyük işleri yok yani de. dokuz yaşında yalnız bu da, onu unutmayalım. Evet, bir, iki ön planda, üç ve sekiz diyoruz. dokuz ve on bire de dikkat diyoruz. dokuz ve on bir bir bakın. Beşinci koşu on sekiz on beşte şartlı üç çıkar İngilizler e, iki bin dört yüz kırk metreye çıkacaklar. Evet, e, şimdi burada arkadaşlar belki bir tane banko çıkartabiliriz. iki ve altı arasında biz bir seçim yapmak istiyoruz aslında. iki ve altı, bu altı yeni geldi. E, iki numaralı Acacia Shankeli ve altı numaralı Poetic Sound, e, Colin Kane bu e, İrlanda'ya ya da Britanya'ya ya da İngiltere'ye ya da Birleşik Krallığa ne derseniz deyin yeni gelmiş bir at. Hatırlamıyorum şimdi nereden geldi ama iki ve altı diyeceğiz burada. Burada da bir e, bankoya dönüş yaşayabiliriz. Bu Sino işin yavrusu da çok iyi. E, tabii ki şu Safkan Şantili var burada. Bununla geliri var bunlardan sonra. iki ve altı dedik sadece. Altıncı koşu on sekiz kırk beş handikap üç ve yukarı yaş İngilizler iki bin dört yüz kırk metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Günün en zor koşularından bir tanesi bu ama bence burada iki numaralı Grandis Boy ilk atımız bizim. Kazanma ihtimali çok yüksek. Yine bakın Zofani var. Şamrala var. At olarak güzel bir orijin hattı var. dokuz numaralı Slive Brennah Birnah. Slive Brinah ne biçim isim bu? İkinci atımız on numaralı Arkland Crosse. altı numaralı Tastiye Sullivan. bir numaralı Numdia ve beş numaralı Preparations. Evet. iki, dokuz, on, altı, bir, beş.
yedinci koşu on dokuz on beşte handikap üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz kırk metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar beş ve üç numaralı safkanlar ön planda. Ferrier Angel beş numara McMonagle'la ve üç numaralı King of the Bronx. Ee, bunlara iki tane daha at arka planda altı numaralı Glider Ranger, Vittery ve sekiz numaralı Velvet and Wine Sheridan. Evet, üç beş ön planda, altı ve sekiz numaralı safkan arka planda şu an için öyle gözüküyor. iki bin dört yüz kırk metre yani az değil. Büyük bir e, siklet farkı da yok arkadaşlar ama bakarsanız tabii. Evet, e, bu açık yayınımız tabii ki bugün eğer Vaal gelirse Vaal kapalı yayın olacak. E, Newcastle gelirse o da açık yayın olacak arkadaşlar. Belmont zaten Premium Star üyelere ait olan yayın biliyorsunuz. Belki de Amerika gelecek, bilmiyorum ne geleceğini. Tam sürpriz bu T J K. Yani her ne kadar listeye koysa da e, tam böyle listeye sadık kalmıyor. Vardır sebepleri, bilemiyoruz. Evet, herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.